Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ozmo Sürpriz Yumurtası açacağız. Hadi başlayalım. Şöyle mavi yumurtada. Evet, şurada çikolatası var. Şöyle içinde de yüz var arkadaşlar. Şöyle. Evet, şimdi açalım. İçinden şöyle parçalı oyuncak çıktı. Evet, şimdi yapalım. Arkadaşlar şöyle içinden bir tane Ozmo karakteri çıktı. Şöyle üstünde Ozmo yazıyor. Şöyle oynayabiliyor. Bir de şöyle kanma takma özelliği var. Şöyle oynatabiliyorsun. Şöyle. Şimdi size klasörünü göstereyim. Şöyle iki tane. Şöyle iki tane. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendim. Like atmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.